Dünya genelindeki enflasyonist baskılar ve şahin para politikaları tahvil piyasalarında satış baskısının derinleşmesine sebep olurken, Amerika'da tahvil faizleri on iki haftadır yükselmeye devam ediyor. Buna göre Amerika'nın on ve beş yıllık tahvil faizi iki bin yediden bu yana görülen en yüksek seviyeleri test ederken, makroekonomik verilerde resesyon endişelerini destekleyen işaretler çoğalıyor. Amerika'nın on yıllık tahvil faiziyle üç aylık hazine bonosunun getirisi arasındaki fark, geçen hafta yaklaşık yirmi baz puan azalarak yirmi üç baz puana inerken, üç aylık hazine bonosunun getirisinin on yıllık tahvil faizinin üzerine çıkması halinde Amerika Merkez Bankası'nın yaptığı çalışmalara göre ülke ekonomisinin altı ila on sekiz ay arasında resesyona girebileceği tahmin ediliyor. Ülkede konut piyasasına ilişkin veriler yavaşlamanın belirginleştiğine işaret ederken yüzde altı virgül doksan dörde yükselen otuz yıllık mortgage faizleri son yirmi yılın zirvesinde. Para piyasalarındaki fiyatlamalarda Amerika Merkez Bankası'nın gelecek ayki toplantıda yetmiş beş baz puan faiz artırmasına kesin gözüyle bakılırken, bankanın Aralık ayında da yetmiş beş baz puan faiz arttıracağına ilişkin beklentiler artan resesyon endişesi sonrası güç kaybetti. Hafta başında Fed'in yüzde yetmiş beş ihtimalle Aralık'ta da yetmiş beş baz puan faiz artıracağı fiyatlanırken, dün San Francisco Fed Başkanı Mary Daly'nin açıklamaları sonrası bu ihtimal yüzde elliye geriledi. Daly, dünkü konuşmasında Fed'in faiz oranlarını çok keskin bir şekilde artırarak ekonomiyi zorunlu olmayan bir gerilemeye sokmaktan kaçınması gerektiğini ve faiz artışlarının hızını yavaşlatmaktan bahsetmeye başlamanın zamanının geldiğini belirtti. Öte yandan Amerika medyasında Fed'in gelecek ayki toplantıdan sonra faiz arttırım hızına ilişkin değerlendirmelerde bulunacağına ilişkin haber akışı da beklentilerdeki değişimde etkili oldu. Brent petrolün varil fiyatı bu hafta yüzde bir değer kazanarak doksan bir virgül altı dolara çıkarken, altının ons fiyatı da Fed'in ultra şahin politikalarına son verebileceği ihtimaliyle yükselerek haftayı yüzde sıfır virgül dokuz artışla bin altı yüz elli sekiz dolardan tamamladı.